Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir süpermarket simülatörle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün 6. bölümdeyiz. Baya baya ilerledik arkadaşlar. 6. bölüm. Evet arkadaşlar, bugün baya baya bir para kastım arkadaşlar. Baya baya para kastım. 14.415 liramız var şimdi. Öncelikle arkadaşlar bu düzenden bir çıkalım. Genişleteceğiz. Genişletme yapacağız. Depoyu büyüteceğiz. İkinci kasiyeri alacağız. Sonra da başka ne vardı? Ürün lisanslarını satın alacağız arkadaşlar. Ürün lisanslarını da alacağız. 5 tane gelişme yaşayacağız arkadaşlar.
Tabii efendim.
Bakalım neler yapacağız. Öncelikle şöyle baya baya bir ürün sipariş verelim ve şu içecek dolabını ayırmak istiyorum buradan. Neco arkadaş geliyor sana Neco. Apo sana da arkadaş geliyor. İkinciyi de alacağım. Arkadaşlar öncelikle şöyle depomuzu bir büyütelim. Depo. Depodan bir. Bakalım bir tane büyüttük. Birer birer gidelim bakayım. Aa, kapı açıldı. Oo, çok iyi oldu. Bir tane daha büyüyelim. Bir tane daha büyüdük. Şimdi ne oldu?
Ebeğin amı oldu. Ne diyorsun lan?
Burası genişledi. Çok iyi. Bir tane daha büyüyelim. Bu sefer neresi büyüdü? Aa, bu tarafa büyüdü. Burayı da büyük ihtimalle burayı açacak. Depoyu baya baya büyüttük. Artık bir dahaki büyüme 30 levelde arkadaşlar. Oo.
Oo!
Mis gibi oldu valla. Depomuz artık son seviyeye, şu anki seviyemize göre ayarladık. Depomuzu aldık. 2600 lira, bir tane daha büyürsek burası açıldı. O zaman ne yapalım? İçecek dolabını bu tarafa alabilirim. İçecek dolabını buraya alıyorum. Tamam. Bu suyu sütü sonradan aktaracağız. Bizim bir tane daha dolap almamız lazım. Aslında ikinci kasiyeri de alalım arkadaşlar. İkinci kasiyeri de işe aldık. Oo, çok iyi oldu ha. Şunu biraz daha şöyle alırsak iyi olacak. Tamam. İki tane kasiyerimiz, bir tane de otomatik kasamız var. Otomatik kasa da burada işlev görür. Evet, şimdi ürünleri sipariş verelim arkadaşlar. Bayağı bir söyleyelim. Evet, bütün siparişleri verelim. 1000 küs. Oha. Oo. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bak. Devrilecek, devrilecek, devrilecek. Allah gitti, devrildi. Şimdi şampuanı dizelim. Oraya yağ dizme ya. Şunları bir düzenleyelim, yerleştirelim, gelelim arkadaşlar.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik be, şükür. Aa, kahve söylememişiz. Kahve söylememişiz. Şunu bir içeri salla. Söyleyelim gelsin. Bunları da beraber dizelim arkadaşlar şöyle. Ballar buraya. Diz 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 diz. Oh, koy bunu da. Şeker. Şekeri de tamamlayalım. Tamam. Yine bal. Tamam. Bal faz ananı sikeyim.
Hoppa, bütün mallar bozuldu vallahi fırlata fırlata. Şöyle kahvelerimizi de koyalım. İlerleyen zamanda şeyi de alacağım arkadaşlar. Ürün lisansı da alacağız. Şimdi bu Neco. Buna ne koyalım? Muro. Bu da Muro olsun. Neco ve Muro. İkinci kasiyerin adı Muro arkadaşlar. İsmini Muro koyduk. Ne haber Muro? Kahvelerimiz tamam. Muro'nun kafalarından biraz da Muro ile uğraşacağız. Şeker tamam. Bu bölümde de Muro ile uğraşacağız arkadaşlar. Muro'nun ağzına sıçacağız. Önce döveceğiz, sonra seveceğiz. Bakalım bize ne kadar sadık. Heh, şunu alalım bir. Çöpe atacaktım az kalsın. Yeni aldığım şeyleri çöpe atacaktım az kalsın ya. Tamam, bu da bitti. Oğlum ne kadar yorucuymuş lan. Bugün Apo'ya izin verdim arkadaşlar. Bugün her şeyi ben dizeceğim. Ortalığı karıştırıyor Apo. Ben diziyorum, o alıyor, depoya koyuyor. Ağzına sıçtım. Neyse, fazladan zarar çıkmaz arkadaşlar. Eksiğimiz kaldı mı? Bura tamam, bura tamam, bura tamam, burada tamam, bura tamam, burada tamam, burada tamam. Artıcı burayı boşalttık. Dizelim buraya. Evet, son 385 liramız kaldı. Onunla da lisansı alabiliyoruz mu? Ne alıyoruz? 1100 lira. 1100 lirayı da dükkanı açalım arkadaşlar. Allah, sıkıştım. Para akışı olsun. Biraz müşteri çekelim. Ammolu. Abicim dükkanımız açıldı. Aa, ürünlerin fiyatlarını unuttum.
Senin kafanı sikeyim.
Ananı satayım. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada yeni bir fiyatlandırma yapıyorum. Mesela Çokopik gidiyor 10 liradan gidiyor. Sıkıntı etmiyorlar. Ekmek 4 liradan gidiyor. Yani 20 kuruş 50 kuruş fark koyuyorum. Pahalı demiyorlar. Pahalı diyorlarsa da sektirin gidin almayın. Tamam. Evet, para akışımız olsun. 1100 liramız olsun. Yeni lisans alacağız. Yeni lisansı alınca da bizim dolap molap bir şeyler cart curt almamız lazım. Ya gene mi? Abicim 3 tane ürün için tamam 22 lira kabul hadi. Hadi iyisin, hadi hadi aldığın şey. Aa, ne var? Elma suyu. Bizde var mıydı? Elma suyu. Elma suyu yok. Elma suyu şimdi bu salaklar yok çeker. Ürün bulamadım. Ürün bulamadım der başlar ondan sonra. Ürün bulamadıysan koy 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 koy.
Yarrağımı ye.
Tamam. Bir tane kutu doldurdu. Oo hanımefendi, ne haber? İyi. Tamam. 804 liramız oldu. Evet, peçetelerimiz gidiyor. O kaç tane alıyorsun lan?
Yavaş kaç tane alıyor?
Al al, sıkıntı yok. Al öde de. Kasada ben de sana. Suyu dizebiliriz aslında. 4 tane kalmış zaten. İnşallah yer vardır. Amına kiyim. Amına kiyim. 2 tane kaldı elimizde. Başka bir tane. Abicim ya, ben bu otomatik kasa niye sürekli arıza veriyor? Oo ablacım. O o o o o o 130 buçuk. 130 buçuk lira soktuk.
Rekorumuzu kırdık, 130,5. Ne alacaktık lan biz? Heh, ürün lisansı. Yeni ürünlerimiz geldi arkadaşlar. Allahu Ekber. Dur. Yeni ürün. Hemen yeni ürünlerin fiyatlarını bir girelim. Yeni ürünler. 0 0 0 0 0 0 0 0. Şimdi yeni ürün ne geldi? 3 liradan açılışı yapalım. 3 lira koyduk buna. Buna 5,5 koyduk. Buna da 10 lira diyoruz. Tavuk. 6,5 diyelim buna da. 5.5 olsun lan. Bu da 5,5 olsun. Patates torbası. Bu da 5,5 olsun. Pahalı demesinler arkadaşlar. Gelelim şimdi bu ürünler ne istiyor? Bu ürünler ne istiyor? Ona göre istedikleri şeyi alacağız. Tereyağı. Ne iş? Buzdolabı istiyor. Mısır gevreği raf istiyor. Dondurucu, dondurucu, dondurucu. Şu ikisi raf istiyor. İki tane sipariş, ikişer tane sipariş verelim. Arkadaşlar şu kasayla ilgilenir misiniz? Kasiyer değil misiniz siz? Hadi ablam 100 lira olmadı be. <laughs> Kahve bitmiş. Buranın da ışığını açak. Kahve, kahve neredesin kahve, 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 kahve. Kahve nerede kahve? Abo. Boku yedik ya. Yerden ürün ayak. Aha kahve. <laughs> Oğlum. Oha. Oğlum her yeri boşaltmışlar bunlar. Oğlum dükkan kapandı. Kapan kapan. Anasını siktiler dükkanın. Kapa kapa kapa. Sektirin gidin şimdi. Hadi ya çabuk olun. Çabuk olun. Bunu kapat, buraya kimse gelmesin. Ablacım hadi ablacım hadi ablacım. Defol git. Bütün dükkanı sömürdüler. Bu arada bizim bir tane daha buzdolabı almamız lazım. Mobilya. Mobilyalardan bir tane daha raf alacağız. Tamam, sabah alırız. Yeni güne atla. Kaç lira ki? Oo, memnun müşteri 34. Bulunamayan ürün 13 tane. Pahalı bulunan ürün 6 tane. Ya daha ne kadar ucuz yapacağım? Şimdi siktim belanızı. Hepinize sokacağım, izleyin. Bu patatesi buraya koyabilirim. Oha! Büyüklüğüne bak. 4 tane alıyor. Sütlerin yerini değiştireceğim. Buraya koyacağım bunları. Patateslerin hepsini buraya koyacağım. Alt sıra komple patates olsun. Kekleri de buraya koyacağım. Altılı sütü başka yere koyarız. Allah. Neyse çöpleri sonra toplarız ya. Abicim bizim acilen fiyatlara bir sokmak lazım. Şu rafı bir alalım biz. Buraya koyarsak daralıyor mu burası? Biz rafı neden aldık ki ya? Rafı niye aldım ben? Yeni ürünleri koydum zaten. Neyse o raf da şurada dursun. Dolap alacağız. Dolap dolap. Bizim dolap almamız lazım. Bence üçlü dondurucuyu alalım. Bir tane alacağız. Mecburen bir tane alıyoruz. Dondurucuyu da şu kapının oraya koyarız. Ters mi koydum lan? Evet, ters koydum. Buraya koyduk. Diğer buzdolabını da buraya koyarsak. Buradan dolap çıkardım. Buraya nasıl uymuyorsun? Bu neci? Tekli. Heh, tekliyi de şuraya koyacağım. Nice. Çok güzel oturdu. Şimdi suları oraya taşıyalım. Bütün suları buraya koyacağım arkadaşlar. Şunlardan döşeyelim mi? Çöpleri sonra atarız. Oo, nasıl bitirmişler, şuna bak. Arkadaşlar fiyatları biraz pahalılaştıracağım. Yoksa olmayacak bu iş. Demek ki ucuz ki alıyorlar. Biz de biraz pahalılaştıralım. Dükkanı biraz yağmalamasınlar. Şunları da çöpe atalım.
Apo şu anda izinde. 2 gündür izin yapıyor. Apo 2 gündür izin yapıyor. Şimdi Apo'nun amına. Nece lan o? Ha, boş. Tavuğu da buraya koyduk mu? Koyduk mu? Tereyağı. Tereyağını da sütlerin altına koyarız. Bu neydi? Patates. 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 Şimdi paramız kalmadı arkadaşlar. Paramız kalmadığı için dükkanımızı açalım. Bir yandan da alışveriş olsun. Patron çıldırdı. Şimdi öyle bir fiyat gireceğim ki hepsinin amına koyacağım. Artık yeni fiyatlarımız bu. Beğenen beğensin. Kusura bakma. Alma o zaman. Pahalıysa alma. Dükkan kapanmış. Bulunamayan ürün çok olacak. Abo. Hadi lan geç. Abo. 20 14 tane müşterimiz tamam. Bugün 14 tane müşteriyi memnun ayırttık. İndirim kaldırım var. Harbiden depoyla uğraşmak istemiyorum. Depocular halletsin ya. Ben ürünü söyleyeyim. Aa, bu niye kapalı? Evet, şimdi ikinci depo görevlisini de aldık. Bakalım o ne bok yiyormuş. Aha geldi. Yeni eleman. Ne yapıyorsun? Oha!
Ve amına kodum.
Arkadaşlar gördünüz mü? Amına kodumun pezevengi. Buradan aldı. Duvar arkası aldı. İkinci depocunun adı da Mahmut olsun. Mehmut. Depocu Mehmut. Yerleştirin hadi. Evet, gelelim sipariş vermeye arkadaşlar. Şöyle çat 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 sipariş verelim. Ver baba siparişi. Depocular çalışsın. Hadi bakayım. Bunları da kaldır. Depocular kendi kafalarına göre koysunlar. Depo bunlardan sorumlu. Apo! Depocu Apo. Depo senden sorumlu. Sen ilk elemansın. Hadi bak, kademe atladın. Hadi hadi iyisin. Daha önce geldin. Daha önce geldiğin için, yoksa ağzını sıçarım. İşte biz de böyle patronuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tadını çıkaracağız değil mi? Hayatımda hiç patron olmadım ki. Bakın arkadaşlar, depo size emanet. Nereye ne koyuyorsanız koyun. Kime ne geçiriyorsanız geçirin. Depo size ait. Depoda bir bok olursa, mal eksik olursa depoyu siktir ettim. Rafta eksik olursa amıza koyarım. Tamam, sakinim. Biz de yardım edek lan. Biz de yardım edek. Ne biçim patronuz biz? Yanlış tıklıyormuşum. Anasını siktin oranın. Hepsini yıktın. Ya bunu böyle atılır mı yani? Bu böyle atılır mı? Evet arkadaşlar. Biz de çalışanlarımıza yardımcı oluyoruz. Amına koydum. Oraya değil.
Yarrağımın kafaları.
Hadi hadi hadi, dükkan açılacak. Hadi çabuk olun, hızlı olun. Hadi. Böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz ki ya. Hadi hadi hadi. Motivasyon veriyorum arkadaşlar, yanlış algılamayın. Motivasyon bu. Hızlı olacaklar. Arkadaşlar artık suların hepsi buraya bak. Suların hepsi buraya. Helal lan, dizmişler vallahi. Bundan sonra sudan bol bol söylüyoruz. Kahve helal lan. Lan adamlar çalışıyor lan. Çalışıyor lan. Abo. Ürünlerin yarısı yok ya. Evet, dükkan hazır. Açıyoruz. Lan Apo, Mahmut. Lan burada tavuk yok. Oh, kasayla ilgilenmiyorum. Oğlum müşterinin içinden geçme lan. İndirim yap abicim. İndirim yap. Abi paran geçmez burada ya.
Lan ne para alıyorsun? Kek bulamamış. Nasıl bulamamış ya? Bir dahakine bedava vereceğim, gel tamam mı Takashi? Oo, şu kalabalığa bakın ya. Mahmut musun? Apo musun? Hepiniz aynısınız, birbirinize benziyorsunuz. Evet, bitti mi müşteriler? Evet, herkesin eline koluna sağlık. Hepinizin amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.